If this world makes you crazy and you take it all you can.
Bodrum'da on yedi yıldır faaliyet gösteren Viva Dans Okulu kuruluş yıl dönümünü Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen dans gösterileriyle kutladı.
Şu garip halimden bilen işlerin.
Belediye Meydanı'na kurulan platform üzerinde okulun dört yaşından altmış yaşına kadar çeşitli yaş gruplarındaki öğrencileri ve velileri sahneye çıktı. Viva Dans Okulu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı Özcan Bahar şunları ifade etti.
Etkinliğimiz on yedinci yılımızı kutluyoruz Bodrum'da. Uzun bir zaman oldu. Uzun zamandır Bodrum halkına elimizden geldiğince dansı sevdirmeye ve öğretmeye çalışıyoruz. Bundan da çok e, mutluyuz ve gururluyuz. E, etkinliklerimizde bale şovumuz var, modern dans şovumuz var, hip hop şovumuz var. E, sonra salsa şovlarımız var, bachata şovlarımız var. yirmi dört adet, şey yirmi iki adet şov gösterisi sunacağız.
Yaklaşık altmış dansçının modern dans, bale, flamenko, hip hop, salsa, bachata gibi yirmi iki gösteri sunduğu etkinliğin finalinde her yaş grubundan öğrenci ile velileri bölgemizdeki yangınlarla ilgili koreografi sahneledi.
Çok büyük bir alkış istiyorum.